Selam vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel soru, çok keyifli soru. Sınavda 5. dereceden bir polinom fonksiyon ya da bunun türeviyle ilgili bir soru çıkar mı bilmiyorum. Bence çıkmaz. Ama bu soruyu 3. dereceden olacak şekilde yazabilirler ve sorabilirler. Çünkü gerçekten çok güzel soru. Belki bazı arkadaşlarımız bu soruyu bile çözebilir. Lütfen sizler çözmeyi denemeyin. Beraber çözerken, yani beni izlerken ben sizlere birkaç soru soracağım. Eğer o sorduğum sorulara cevap verebiliyorsanız zaten bu sorudaki tüm kazanımları elde etmiş olacaksınız. Tamam mı? Beraber ilerleyelim. Şunu da söylemek istiyorum. Selam verelim. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, selamlar. Hoş geldiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. 2 gündür video atamıyordum. Hem kendim hastayım hem evladım hasta, oğlum hasta. 10 aylık kendisi. Bu yüzden biraz da yorgundum arkadaşlar. Video atamıyordum. Şimdi güzel bir soruyla devam edelim kaldığımız yerden. Mustafa Yağcı hocamızın sorusu demiş ki aşağıdaki grafik tüm kökleri reel olan 5. dereceden bir polinom fonksiyona aittir. Bu polinomun katsayılarının toplamı hangi şıkta doğru verilmiştir? Şimdi bu 5. dereceden polinoma baktığım zaman kaç tane kök var grafiğine baktığım zaman? 2 tane kök var. Eksi 1 ve 2. Eksi 1 çift katlı kök, 2 tek katlı kök. Baş katsayısını bilmiyorum, A dedim. Çarpı eksi 1 kökünün gelmesi için x artı 1 çarpanını yazdım. 2 kökünün gelmesi için x eksi 2 çarpanını yazdım. Bak başka kök yok. Başka çarpan yazamam. Grafikte başka kök yok çünkü. Başka çarpan yazamam. Şimdi eksi 1 çift katlı kök olacaksa x artı 1'in karesi yazarım. X eksi 2'nin 3. kuvveti yazabilirim. Bu olabilir. Ama bak şöyle de olabilir. A çarpı x artı 1'in 4. kuvveti çarpı x eksi 2 de yazabilirim. Öyle değil mi? Bak dikkat et. Yine burada eksi 1 çift katlı kök. 2 de tek katlı kök. Yani benim yazacağım px polinomu iki şekilde olabilir. Ya a çarpı x artı 1'in karesi çarpı x eksi 2'nin 3. kuvveti ya da a çarpı x artı 1'in 4. kuvveti çarpı x eksi 2 olarak gelebilir. Şimdi burada dikkat edersen p'nin türevi eksi 1 0. Neden? Sen bu eksi 1 noktasından t'ye çizersen, grafiğe t'ye çizersen x eksenine paralel olacak. Değil mi? Ve p'nin türevi eksi 1 0 olacak. Şimdi biz diyelim ki iki ihtimal var ya. Bizim px polinomumuz birinci yazdığımız denklem olsun. Şunun bir türevini alalım. P'nin türevi x eşittir diyorum. A çarpı şöyle köşeli parantez açacağım. X artı 1'in karesi çarpı x eksi 2'nin 3. kuvvetinde çarpımın türevini alacağım. Birincinin türevi 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 2'nin 3. kuvveti artı ikincinin türevi çarpı birinci yapacağım. 3 çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 1'in karesi olarak yazdım. Şimdi bak buna iyi odaklan. Burada acaba bu denklem, yani bu türev sana ne anlatıyor? Yani buraya iyi odaklan. Yani bizim denklemimiz birinci denklem olabilir mi? Burada bir yakalamaya çalış bazı şeyleri. Şu an düşünmeye başla. Acaba birinci denklem bizim denklemimiz olabilir mi? Türevini aldık ve yakalayabileceğim bir şey var şu an.
Bak türevde dikkat et. X eksi 2 çarpanı ikisinde de var. P'nin türevi 2. 0 gelmez mi bu denklemde? Bak P'nin türevi 2 0 geliyor. P'nin türevi 2'nin 0 olma şansı var mı? Sen grafikte 2 noktasından grafiğe daha doğrusu t çizersen x eksenine paralel bir teğet mi çizmiş olursun? Hayır, bak şöyle bir teğet çizersin değil mi? Bu teğet x eksenine paralel olmadığı için P'nin türevi 2 0 eşit değil. Hatta bu teğetin eğimi negatif olduğu için orada azalanlık var ya, değil mi? Azalanlık var ya, burada P'nin türevi 2'nin sıfırdan küçük olması gerekir. Ama bak yukarıdaki denkleme göre sen türev aldığında P'nin türevi 2'nin 0 geldiğini gördün. Demek ki bizim denklemimiz birinci denklem değil de ikinci denklemmiş. Bakın burası müfredatı içeriyor ve gerçekten çok keyifli burayı görmek. Bizim denklemimiz bu. Ben a'yı nereden bulacağım? A'yı nereden bulacaksın? 0 yazdığın zaman 2 geliyor bak. O zaman 0 yazıp 2 eşitleyelim şu yıldızlı denklemde. 2 eşittir a çarpı 0 yazacaktık. 1 çarpı eksi 2. Ben buradan a'yı kaç buldum? A'yı da eksi 1 buldum. Hatta px'i bir daha yazmak istiyorum. Px şöyle oldu. Px eşittir eksi çarpı x artı 1'in 4. kuvveti çarpı x eksi 2 oldu. Katsayılarının toplamı. Katsayılar toplamı sorulmuş. Yani P1 sorulmuş. X yerine 1 yazarsak cevap gelecektir. P1 eşittir. 1 1 daha 2. 2'nin 4. kuvveti 16. Eksi 16 çarpı eksi 1'den 16 geldi. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Tamam mı? Şimdi benim sorularım şunlar. Arkadaşlar denklemin iki türlü yazılabileceğini gördünüz mü? Çünkü bunu yapabilirsiniz. Bunu düşünebilirsiniz. İki türlü yazılabileceğini gördünüz mü? Başka kök yok. Bir eksi 1 kökü var. Bir 2 kökü var. Değil mi? Bunu yazabilirsiniz aslında. İki türlü yazılabilir. Sonra bunu yazdıktan sonra birinci denklemin türevini alıp türevinde 2'nin 0 yaptığını gördünüz mü? Yani bunun olmayacağını gördünüz mü? Bu yüzden bizim denklemimiz aslında ikinci denklem dediniz mi? Bunları diyebilirsiniz çünkü arkadaşlar. Bu yüzden sormak istedim. Bu yüzden kanalda çözmek istedim. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Çözümde açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Bir de bu akşam canlı yayın yapalım mı arkadaşlar? 11'den 12.30'a kadar falan. Eğer cevap verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Şunu da söyleyeyim. Deneme çıkacak. Kitap yazmıştım ya, onun kapağı hazırlanmış. Son birkaç rütüş var. Sanırım bu hafta içerisinde ya da yarın, işte zaten bu hafta içerisinde bitti doğru ya. Yarın ve cuma günü var. O kapak tamamen hazırlanacak ve sanırım baskıya girecek arkadaşlar. Çok az kaldı. Herkes kaliteyi hak ediyor arkadaşlar. Kalite herkesin hakkı. Benim denememin parolası bu. Kalite herkesin hakkı arkadaşlar. Bu yüzden yazdım bu kitabı. Bir de neden geç çıkıyor? Neden uğraşıyoruz? Dediğim gibi arkadaşlar, güzel işler hep zor olur. Tamam, bu yüzden. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.